Gel kızım, gelin haydi.
Haydi evlat, haydi, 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 haydi. Haydi babanın evlatlığı, haydi. Babanın nünük nünükley, nünükley. Babanın nünükley. Babanın yavikley, yavikley. He? Babanın yavikley. Ha o nereye gidiyor ya, onu çevir. Bir ona bak, bir manyağa bak, manyak. Manyak, manyak, manyak. He. Gelsin, gelsin, hepsi içsinler, gelsinler. Oho ho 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 ho. Haydi. Gel, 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 gel. Gel evlat, haydi. Dereye, dereye da im ben da geleyim. Gel. Hadi bakalım, köşler yürüdü, köşler yürüdü. Yürüdüm tuşluk ile, giderim taşlık ile. Yürüdüm kuşluk ile da giderim taşlık ile. Ayırdım beni yardan da felek yüzün gülmesin. Sen böyle puşluk ile. Ayırdım beni yardan da felek yüzün gülmesin. Sen böyle puşluk ile. Evet dostlar, nihayetinde büyük karda geldi. Keçiciler keçilerini yürüttü. Cengiz'im yürüdü efendim. Biz de böyle hayvanlarımızı otlarını verdik. Geldik eve. Kahvaltımızı ettik. Sigaramı yaktım böyle. Dedim dostlara şu manzaraları da gösterelim, paylaşalım. Tabii sizin için manzara, bizim için çile.